Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Yeni haritayla yine karşınızdayız. Bu videoda yerdeki Groza ile oynayacağım. Ayrıca yeni silahların çoğunu fullledik sayılır. En kısa zamanda loadout oynanış videoları da kanalda olacak. Bu arada abone olan herkese çok teşekkür ederim. Discord sunucumuza ve Twitch'teki canlı yayınlara hepinizi bekliyorum. Dilerseniz videoya geçelim.
İndik tamam.
Neyse, turuncu sandıktan Stopping Power çıkıyor.
O arkam.
Yani silahsızlık aşağı indim.
Bunlar nereden çıktı? Masar abi bakman lazım.
Famas almış.
Geldi adamlar.
Canım birdi. Bekle dolsun diye bekledim de. Adamlar silahını geldi. Shotgun artı Famas bunun ikisini. İndiğimizde de gene bir şey bulamadık.
Oo, iyiydim ya bu sefer de.
Ha değil, ben hiç bulamadım.
Havadakiler hiç deneme bile Ozi. O artık bug şey koruma şeyleri var ya.
Pek can yemiyor, evet.
Abi solun iki kişi.
Teşekkür ederim abi.
Arkamdan bu sefer şey var. Düştüm, öldüm, bitti. Hep bizim atladığımız yere atlıyorlar ha yeni gelenler.
Altın var. Senin ora.
Kıyamet koptu. Çok kötüyüm Ozi şu an.
Nerede?
Vurdun mu?
Birini vurdum.
Reload yapabilir miyim? Biraz uzun sürecek.
Yap yap.
Adam gördüm. Arkan geliyor.
Orada adam abi.
Silah alayım ya.
Birazcık beklet abi sen.
We're in the safe zone.
Tamam.
Allah dışarı çık. Helal be.
Ne durumdayız?
İyiyiz.
Shield basıyorum. İnşallah basabiliyorum şu an.
Buraya attım 3 tane. Ozi. Seçil çaldım da orada ayıp olmuş.
<laughs>
Onu da söyleyecek kadar delikanlıyım ya.
Helal be.
İnşallah. Zaten fazlaca varmış. 8 dedim ben, burada daha da var.
Üste mi çıkıyoruz?
Çıkalım.
Mermi genel olarak sıkıntı değil mi? Benimle <laughs> alakalı değil. Hep bitiyor mermiler.
Nereden çıkılıyordu beyler ya?
Bakalım şuradan da galiba. Yok buradan buradan.
Burada bir seçil var.
Fena değiliz ya.
İyi.
Gazın ortasındayız.
Buraya birileri indi.
Öyle mi?
Alt. Loadout çekmişler.
Baba baba yakın var Ozi. Loadout çekiyor turuncu.
Aha. Bitirdim onu.
Tamam.
Mavi de vardı.
Beni sniper'la kesiyor.
Buraya biri girdi abi.
Harikasınız.
King diye bir silah aldım elime. Bu ne? Benim bir tane hava saldırım var herhalde yanımda. Nereden aldım anlamadım ama.
Burada adamlar. Onun kankaları mı ya?
Yok değildir ya. Orada 3 kişi vardı.
Öyle mi? Tamam.
Bu karakterler yoktu.
Onlar benim adamlar mı acaba? Allah zırhından sonra da yedi.
Kırık adam.
Bitirdim onu.
Tam yemedi. Bizden yemiyorsun.
Abi sensör oynayacağım ben.
Tamam.
Tamam. <laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Allah'ım.
Götürdü Semtex'leri valla.
Yok yok, yine şey anlamadım ya. Şurada adam var.
Hop adam var Ozi.
Ha, var var.
Şuraya dikkat et. Sniper var turuncuda.
Salladım oraya saldırısını.
Kırık o.
Satacak.
Düştü o, düştü o.
İçeride var.
İçeri bir kırık.
Allah.
Yok değil mi adam? Tamam.
Oo, bunlar parlatıyor. Ben bunlara PlayStation atacağım bu arada. Gaz ilerlesin.
Seçim var.
Sniper var mı şurada bir tane?
Var var burada bak. Aldın gerçi sen onu. Ayşeli vardı burada.
O senin olduğun taraf sıkıyor lan.
Şuradan alamaz mıyız? Aldırmazlar bunlar ha şeyde.
Çok tehlikeli bu.
Cluster aldım. Fire sale varmış zaten.
Bunlar saldı beyler.
Ozi sana da aldım.
Koşuyorlar o yana. Tamam abi, çok iyi oldu.
Bu ne lan? M4 bu.
Ama nereye düştü? Nasıl ya?
Ben aldım abi.
Bir tane aldım.
Safe'e girelim Ozi. Self alayım şuradan. Attım paramı, UAV alabilirsiniz ya da self, fark etmez.
Ben gittim.
Self aldım ya şimdi daha lazım.
Maviden gelecek. Yukarı gitmedilerse.
Bence yukarı gitti onlar ama bilmiyorum. Sensörü tutuyorum.
Zaten iki takım kaldı.
Evet. 8 kişi. Killerimiz çok az abi.
Gördüm. Dediğin yerden
Down oldu ev. İki takımı da aşağı yukarı tahmin ediyoruz.
Aynen.
Şarjör değiştiriyorum.
Birini bitirdim orada.
Asist geldi bana.
Senin öldürdüğün arkadaşı kaldırdı.
Tamam.
Canı çok az. Onun bir tane arkadaşı kaldı orada. Ben selfie'mi bastım, gelmeyin.
Oğlum gaz geliyor, hala oradalar ya Ozi.
Mavide var bir kişi.
Evet.
Hala orada bekliyor.
Bir kişi daha. Bitti o.
Tamam, orada bitti, şu takım kaldı beyler.
Sağımda bir kişi. Bir kişi zaten ya.
Neredeydi abi?
Gelecek bize doğru. Atladı.
Aşağı düştüm abi, görüşürüz.
<laughs> Güzel. 9-9-2.
<laughs> 2 2 2.
20 kill. 20 kill alalım dedim mi demedim mi?
Aa doğru.
Ya.
Ben o yüzden 2 vurdum zaten.
Ya. Evet arkadaşlar, güzel bir galibiyet aldık. Groza DPS olarak beni çok tatmin etti. Ama büyük haritada nasıl tepki verecek hep beraber göreceğiz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.